Şşş.
Şu an gelemem, şu an gelemem.
Şu odaya gel. Yemeği oraya götürüyorum. Kıl girer çabuk.
Tamam.
Bırak onu. Hadi. Yemeğe kıl girecek. Kapat git ye- içeride Şeyma'nın odasında çabuk.
Anne birazdan, birazdan.
Hadi.
<laughs> Şimdi yaktım seni. Ne oldu lan? Artistlik taslıyordun. Ne oldu? Ne oldu lan ha? Lan ne oldu lan lan ne oldu? Ne oldu? Hiç şansın yok. Sıfır şans. Artistlik taslıyordun. Artistlik taslıyordun arkadaş. Ne oldu? Artistlik taslıyordun. Artistlik taslıyordun. Ne oldu abi şimdi, ne oldu? Ha? Kim kimden güçlüymüş? Kim daha iyiymiş? Gelsin oğlum, alayınız gelsin lan alayınız.
Şuradan bir tane tak. Alayınız gelsin lan. Ne oldu lan lan ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Adam artistlik taslıyordu. Adam artistlik taslıyordu. Artistliği götüne sokmadım mı ben onu şimdi? Hı? Sokmadım mı? Soktum mu sokmadım mı kardeşim? Alayınız gelsin. Alayınız alayınız. Bak ciddi ciddi konuşuyorum burada. Alayınız gelsin. Alayınız gelsin diyorum ya valla. Alayınızı burada bekliyorum. Sıkıyorsa gelin. Bak sıkıyorsa. Türkiye yaptıklarımı gördünüz herhalde ya da görmediniz bilmiyorum, kör olabilirsiniz. Ama ben de sizin gözünüzü iyice oyarım yani. O kör olan gözleriniz iyice kör olur. Bu sefer hiçbir şey göremezsiniz yani. Alayınız gelsin, yiyorsa gelin hadi. Allah'ım bütün dünyaya savaş açtım. Yiyorsa gelin hayır. Bana, bana savaş açarsanız sıkıntıyı siz alırsınız. Ben size söyleyeyim. Sıkıntı istiyorsan açabilirsin. Müttefik müttefik de değilim sizle. Size de bir ihtiyacım yok. Zaten Türkiye'yi şimdi tamamen ele geçirmek üzereyiz. Bizi kimse durduramaz. Diktatör gibi oldum lan. Budur işte ya. Hayat bu ya. Aç abi şunların otomatik saldırmasını. Uçaklarımla yerim, yere sürerim sizi. Ağzınızı burnunu kırarım lan sizin. Bitti lan, bu kadardı bak. Türkiye dedikleri neymiş? beş saniyede yok oldular lan. beş saniyede al. Al bitti Türkiye bak bitti. Türkiye mülkiye yok artık. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu? Şimdi işgal edeceğimiz yeni bir ülke var galiba. O da Rusya olacak tabii ki de. <laughs> Şimdi Rusları aşırı kolay bir şekilde yeneceğimize ben e, gönülden inandığım için hemen bir hakkalaştırma atalım şunlara. Vallahi atıyorum. Patron delirdi. Patron delirdi. Zaten ordular ordular da yok ya. Kahve içmeye gideceğiz şimdi. Başkente kaç kahve, kahve içmeye gidiyoruz. Kahve. Birazdan Rusya'nın da soyu tükenecek. Beklesin o. Patron patron delirdi. Patron delirdi. Patron delirttiniz.
Al sana uçak. Al sana uçak Rusya. Neymişsin lan sen, görelim bakalım gücünü. Yok çarlıkmış, yok öyleymiş, yok böyleymiş. Gel bir de benim üstüme konuş lan. Göreceğiz şimdi senin çarlığını marlığını. Yiyin lan. Salıyorum sizi. Askerim askeri yok zaten. Allahu Ekber. Girin lan. Girin aslanlarım benim. Lan savaştan kaçınmaz. Eşşoğlu eşek. Finland mı? Bir de bu Finlandlarla mı girdim lan ben bu savaşa? Yo, ben sadece Rusya'yla girdim. Bu arada kimsenin isteğini de kabul edecek şeyde değil mi yani? Bence ben kendimi aşırı aşırı yüksek bir mertebede görüyorum yani. Öyle öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Lan nereye kaybediyorsun ya? Şurada art tarafı bir Rusya var bak. Bir daha söylüyorum, Rusya var yani. Şurada adamların askeri bile yok. Biz nasıl kaybedebiliriz oğlum? Kaybetmeyin lan, doğudan sağdan soldan girin adamlara. Uçakla girin. Hayır. Hayır. Uçakla girin lan, uçakla girin lan, uçakla. Uçakla girin. Bütün orduyu kullanın oğlum. Allah'ım yarabbim, oyun da dondu. Dur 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 dur. Baş başkenti aldılar. Dur, baş başkent düştü. Dur, başkent başkent. Başkent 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 başkent. Koş koş. Koş koş. Başkent gidiyor, başkent başkent. Lan başkent gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya. Adamlar içimize kadar yedi lan. Ben bu savaşı böyle beklemiyordum oğlum, bu ne? Adamlar lan siz ne yapıyorsunuz? Dinlenmek için karaya iniyorlar lan bunlar. Mal mısınız oğlum? Ülkeyi kurtarmaya çalışıyoruz. Şu an kurtarmaya çalışıyoruz mu dedim. Vay halimize. Oğlum biz Rusya'yı yeneceğiz diye girdiğimiz savaşta ne yapıyoruz şu an ya? Biz bu savaşa niye girdik oğlum? Toprak kazanacağız diye girdiğimiz savaşa toprak kaybederek mi çıkacağız? Adamlar bir iş, hiçbir şey lan, hiçbir şey. Kahvaltıda yerim lan ben bunları. Uçaklarla öldürün gerekirse. Asker mi kalmadı lan? Hepsi savaşıyor, siz nerede savaşıyorsunuz?
Biz bütün dünyaya savaşıyoruz galiba. Abo. Bu hiç iyi olmadı. Rusya'ya asker gönderebiliyor muyuz? Ben ben şok. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Sıkıntı birazcık. Birazcık sıkıntı gibi ama çözeceğiz çözeceğiz dur. Bizim uçaklar tamam tamam hepsinin canı dolmuş. Şimdi onlar gidiyor. Hatta ben onlara destek alayım. Yani biz sız. Bunların müttefiki olmuşsun. Bir de bana barış teklif ediyor. Bak bak sen. Bunlarla müttefik olmadan önce düşünecektin lan. Hareket etme, savaş savaş savaş. Biz burada kaç şehit verdik lan? Oh my god. Bunu düşünmüyorsun ama İtalya beyefendi. Bizim kaç şehit vereceğimizi düşünmüyorsun. Sonra da savaşa giriyorsun. Salak mısın lan? Dönüş mü dönüşüm? Oo, kaybettiğimiz topraklara bak. Şunlar bir gelmedi gitti ya. dört saniye hadi hadi. Adamlara yardım lazım. Hadi çabuk. Lan buradan da giriyorlar. Abi adamlar her yerden kuşattılar lan bizi. Dur Yunanistan'da bari ordu çıkartalım. Asker dört yüz yirmi beş bin gönder. bir milyon mu? Abi uçak, abi uçak, abi uçak, abi uçak. Uçak, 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 uçak. Abi uçak, abi uçak. bir milyon ne lan? Tamam o zaman İtalya'yla barış istiyorum. İtalya'yla barış istiyorum. İtalya barış teklifini görüştüm de ben e, düşündüm de sanırım kabul edeceğim ya. Ne diyorsun? Hı? İtalya. Yani Almanya ne yapıyorsun? Ee, e, uçaklar olmazsa bizi sikmişlerdi. Şu an onu söyleyebilirim yani. Şu an onu söyleyebilirim. Şu an şu an şu an şu an uçaklara dua etmemiz lazım. Finlandiya diyor ki sadece ada. Tamam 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 tamam. O, o ona okeyim, ona okeyim, ona okeyim. Tamam biz barış an izah yap. Hmm, tamam buna da okeyim, buna da okeyim. Tamam tamam tamam. Bu adamlara bütün serveti verdik lan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzerimizdeki yükü biraz biraz atmamız lazım. Şu an ben genel analiz yapıyorum. Analiz yapacak zaman yok ama. <clears throat> Başlasınlar bakalım.
Finlandiya müttefik olmak istiyor. Gel gel. Gel. Gel anasını satayım gel. Zaten yiyorlar bizi. Biz Finlandiya'ya mı kalmıştık lan? Vallahi öyle olmuş. O zaman biz uçaklardan devam ki. Yani ordumuz az, o yüzden uçaklardan devam etmeyi düşünüyorum. Şu büyüklenirse. Nerede oluşturuyoruz? Sıkıntı kardeşim. Yani artık dönüşüm yapabiliyor muyuz? Rica etsem. Kaç toprak kaybettik biz bundan ya? Kaç toprak kaybettik? Kaç gönül milleti. Uçak. Uçaklar yardım edin. Help me. Help me. Oyun zor. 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 Oyun zor oldu. Aman. Full uçak basmama rağmen şu an şu an büyük sıkıntıdayız. Ama hala uçaklarımızın bayağı bir çoğunu hala elimizde tutmayı başarıyoruz. Bizim toprak ele geçirmemiz lazım.
Sen yemedin değil mi?